Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok önemli duyurular yapacağım. Uzatmadan başlayalım. Öncelikle artık saat 10'da derslerim olacak. 11.30'da eve geleceğim. Bu sene videolar daha değişik bir planlama yapacağım. Bundan sonra şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Bir de bir gün Yavuz'la Minecraft gelecek. Bir gün FIFA 16 normal maçlar serimizden gelecek. Bir de NBA 2K13'te çekebiliriz yarın. Yarın ya da belki bu videoyu yayınladıktan sonra çekerim. Bilmiyorum. Başka bir şey var mı? Başka. Bir de Facebook üzerinden o paylaştığım şeyin altına soru sormanızı istedim. Onun altına yorumlar hala yazılmamış. Lütfen yazın. Arkadaşlar Facebook sayfamın açık şey Facebook sayfama Facebook sayfamı da aşağıda açıklama kısmında bulabilirsiniz. İşte böyle yani. Başka şey diyecek bir şeyim yok. Bu arada burada bir tane şey var. Ne bilmiyorum. Yuvarlak gibi bir şey. <laughs> Dur şuradan çekeyim kendimi. Heh. Neyse. Bir de arkadaşlar böyle vlog tarzı şeylerde belki kulaklıkta görmüş olduğunuz gibi. Başka da bir şey yok sanırım. Böyle başka ya, bir günde bir gün Beyond the Dolls serisine başlarız herhalde. O da güzel bir seri olur. Neyse gençler, başka diyeceğim bir şey yok sanırım. Dediğim gibi bu arada PES 13 analik de çekebilirim yani. Ya da efsane olun çekebilirim. Yani öyle oyunlar falan çekeceğim yani. Bu yaz bol video gelecek. Şu an bugün ayın 12'si. Saat de 4'ü ama 5'e 20 var. Dediğim gibi Facebook sayfamda aşağıda açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Ki hepinizi seviyorum. Başka diyeceğim bir şey yok. Hop, kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere, bay bay.